Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir Spor Toto programıyla sizlerleyiz arkadaşlar. Dünkü videomuzda söylediğim gibi Spor Toto anca oranlar açıldı. Nedense ilk başlarda böyle bir konuşamıyorum. <laughs> Oranlar yeni açıldı arkadaşlar ve sizlerle paylaşmaya hazırız. Ama öncesinde bir şey söyleyeceğim. Hani önceden iki video attım ve gerçekten sanırım izlemiyorsunuz arkadaşlar. Kapanış ve açılış oranlarını farklı farklı attım. Bakın şimdi bir tane üyemizin, bulacağım onu, bana atmıştı, şimdi aklıma geldi. Bir tane üyemizin bana attığı kuponu sizlere buraya yerleştireceğim. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar, Excel'le ve oranlarla sadece videodan yararlanarak üyelerimiz neler yapıyor görebilirsiniz. Şimdi gelelim, dediğim gibi Telegram ana grubumuz var. Orada kuponlar paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Canlılar vermeye devam edeceğiz. Ekip arkadaşlarımızın sınavları olduğu için pek fazla aktif olamıyorlar ama Excel grubu devam ediyor arkadaşlar. Şimdi gelelim Spor Toto'muza. İlk maçımız Alanya Gaziantep arasında, hemen geçelim. Ekranlarda da gördüğünüz gibi oranlar yeni açıldığı için girişleri yapıldı. İlk maçımız Alanya Gaziantep arasında. Burada arkadaşlar maç sonucu 1'i görebiliyorsunuz. Ancak bir önceki maçın bittiği tarih, yani bittiği oran favori deplasman takımı. Yani burada yüksek oran kazanmış. Nantes Rennes maçında yüksek oran kazanmış ve 5. ayda oynanmış aynı oranlarda bir maç. Ben burada Gaziantep'e büyük şans veriyorum arkadaşlar. Ben 2 diyeceğim. Yani 2'yi tek atım atayım diyeceğim. Ancak burada Alanya'ya da bütçesi olan dostlarım 1 diyebilir. Yani 1-2 şeklinde geçebilir. Ben Gaziantep'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Oranlara göre konuşuyorum. Tabii ki biliyorsunuz ki biz yıllardır oran analiz yapıyoruz. Devam edelim. Bir sonraki maçımıza geçelim. Şimdiki karşılaşmamız Fenerbahçe Fatih Karagümrük arasında. Arkadaşlar burada maçı 1 diyeceğim ama 1 diyemiyorum. Neden diyemiyorum? Araya bir tane 0 sıkıştırın arkadaşlar bu maçı. Volkan'dan dolayı belki bir hani ligin bitmesiyle beraber yakınız. Bence bir 0 olma ihtimali çok yüksek. Fenerbahçe Fatih Karagümrük mücadelesi 1-0 şeklinde geçiyoruz ve devam ediyoruz.
Şimdi de iki maç birden çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Bu oranlarda, bu maçlarda ikisini de biri tek atarak geçeceğim. Konya Hatay ve Galatasaray Adana Demir arkadaşlar. Ben Galatasaray'ın evinde artık bu maçı kazanacağını, Konya'nın da evinde bu maçı kazanacağını düşünüyorum. İkisini de bir deyip geçiyorum arkadaşlar ve bir sonraki maçımıza geçelim. Şimdiki karşılaşmamız ise Giresun Başakşehir arasında arkadaşlar. Yine aynı şekilde favori takım Alaves'ken burada favori takım Başakşehir. Ben Başakşehir'i tek atıyorum arkadaşlar. Başakşehir deplasmanda Giresunspor'u yener. Bu yüzden tek atıp geçiyorum bir sonraki maçımıza. Çok fazla düşünmeye gerek yok arkadaşlar. Göztepe Beşiktaş maçı için neden? Tamamı bakın favori, favori, yine favori, 2 bitmiş, favori, favori. Şimdi bugün Frederica maçı var. Bugün oynanacak 13'ünde. Frederica'yı da kontrol edin. Büyük ihtimalle 1 bitecektir. Burada da Beşiktaş kazanacak arkadaşlar. Göztepe Beşiktaş'ta Beşiktaş'ı tek atıyoruz. Bugün de Frederica'ya yetişirseniz oynayabilirsiniz arkadaşlar. O da 1 bitecek gibi duruyor. Ben Beşiktaş diyorum. Burada da Beşiktaş'ı tek atıp bir sonraki karşılaşmaya geçiyorum. Gelelim Kasımpaşa Antalya mücadelesine arkadaşlar. Yine aynı. Favori 1 bitmiş. Favori 2 bitmiş. Favori 1 bitmiş. Burada da Kasımpaşa Antalya'da da favori 1. Ben yine evinde Kasımpaşa'nın bu maçı kazanacağını düşünüyorum ve Kasımpaşa'yı tek atıyorum arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi o kadar karışık tabloya denk geldik arkadaşlar. Kayserispor Yeni Malatya, Trabzonspor Altay mücadelesi. Burada ben iki karşılaşmayı da tamamen kapatıyorum arkadaşlar. Kayserispor'un da Yeni Malatya'yla kapalı. Trabzon Altay'da kapalı arkadaşlar. Ligin son zamanları olduğu için ne olacağı belli olmadığından bu şekilde devam edeceğim. Bir sonraki maçımıza geçelim. Şimdiki karşılaşmamız Rize Sivas arasında arkadaşlar. Şöyle bir baktığım zaman bence Rize evinde bu maçı kaybetmeyecek arkadaşlar. Ben Rize'yi tek olarak atacağım. Ama bakın burada yüksek oran. Burada yüksek oran. Burada yüksek oran. Burada iki kere 0 bitmiş. Burada yüksek oran. Şimdi 3 tane maç var önünde ama ne biteceğini bilmiyorum bunların. Ben Rize'nin evinde kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Rize Sivas'ı yener arkadaşlar ya da berabere kalır. Ancak ben Rize'yi tek atacağım. Yani bütçem yok o kadar fazla. O yüzden Rize'yi tek atıyorum arkadaşlar. Rize evinde Sivas'ı yener diyorum. Bir sonraki maçımıza geçiyorum.
Bu sefer de Tottenham Burnley karşılaşması arkadaşlar. Ben burada da Burnley'in yenilmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden 0-2 şeklinde geçeceğim. Tottenham'a Burnley yenilmez. 0-2 şeklinde geçiyorum bu maçı da. Hemen bir sonrakine geçelim. Aston Villa Crystal Palace mücadelesi 1 deyip geçiyorum arkadaşlar. Ev sahibi maçı kazanır ve tek atıyorum. Ekranlarda da görüyorsunuz. Ancak şöyle bir şey var. Bunlar hep 2021'in maçları arkadaşlar. 2021 Mayıs ayının maçları. Oranlar tamamen bakın 2.5 alt üst oranları daha önce sadece 2021 Mayıs ayında açılmış. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Nisan'da açılmış. Mayıs'ta açılmış. Bakın burası Nisan. Şurası, şu kısım Nisan arkadaşlar. Şu kısım Nisan. Şu kısımda Mayıs. İkisi de 2021. Bakın burası da Mayıs. Şöyle. Burası da Mayıs. Ben biri tek atıyorum. Aston Villa evinde Crystal Palace'ı yener arkadaşlar. Devam edelim. Gelelim Atletico Madrid Sevilla karşılaşmasına arkadaşlar. Burada yine çift tercihi kullanacağız. 1 ve 0 şeklinde. Atletico Madrid Sevilla yenebilir de berabere de kalabilir. Çünkü favori ve diğerleri yine favori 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 ve 0 0 0 şeklinde. Ben burada Atletico Madrid'in evinde Sevilla'yı yenip ya da berabere kalacağını düşünüyorum. 1-0 şeklinde diyorum ve bir sonraki maçımıza geçiyorum. Villarreal Real Sociedad karşılaşmasında da arkadaşlar gördüğünüz gibi Rize Spor'la aynı çıkıyor. Hatta bundan önce oynanan bakın 2021 yılında 18. ayda iki tane, 11. ayda bir tane maç oynanmış. Üçü de 1'den 0 bitmiş. Şimdi 2022'nin 5. ayı, yani 4 gün önce bir tane, 3 gün önce bir maç oynanmış Kayseri Trabzon arasında 2'den 1 şeklinde bitmiş. Bakalım yarın Metz Angers maçı ne bitecek? Villarreal Real Sociedad maçı ne olacak ve Rize Sivas ne olacak? Ben de çok merak ediyorum. Villarreal maçına da ben 1-0 şeklinde oynuyorum ve kuponun son maçına geçmeden kuponumuz 144 TL oluyor arkadaşlar. Bakın. Villarreal'e 1-0 oynuyorum. Kuponun son maçına geçmeden 144 TL tutuyor şu anda. Hemen geçelim bir sonraki maça. Milan Atalanta'ya geldiğimizde de arkadaşlar yine karışık bir çizelge görüyoruz ama bakın favori, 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 favori ve Empoli maçı var. Empoli maçını beklemiyoruz. Tabii ki Milan'da favori diyoruz ve Milan'ı tercih ediyoruz arkadaşlar. Hemen webcam'imize geçiyoruz. Bu haftanın da Spor Toto'sunu sizlerle paylaştık arkadaşlar. Biliyorsunuz başta videonun başında Excel grubundan size bir bilgi verdim.
Ve Excel grubuna nasıl katılabileceğinizi söylüyorum. Şu anda Telegram ya da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Başta dün iki video vermiştim. Dün ve dünden önce. O iki videodan kazanan bir arkadaşımız var. İyi takip edip gerçekten oynamış ve kazanmış. Onu sizlerle paylaştım videonun başında. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinize bol şans. Umarım bu haftaki spor totomuzda herkes 15'i bulur arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere.